Merhaba arkadaşlar, Fenomenailesi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni içerikle karşınızdayız arkadaşlar. Kanallarımız izlenmese de, videolarımız izlenmese de pes etmeyeceğiz, devam edeceğiz. Sizden destek bekliyoruz. Lütfen videoyu durdurun, beğenin, bildirimleri açın. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, Polat evde çikolatasını kaybediyor. Ve bu çikolatayı 4 kişiden kim yedi onu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sizce evde çikolatayı kim yedi arkadaşlar? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım kim bilecek? Bilenin ismini bir dahaki haftaki videoda yorumda okuyacağım arkadaşlar. Haydi videomuza geçelim. İyi seyirler.
Aa, alarm alarm, çok büyük olay var.
Ne oldu, yine uzaylılar mı geldi?
Uzaylılar mı? Çayda içerler mi acaba?
Ne uzaylısı be? Evde işim gücüm var. Olay ne bakalım?
Benim çikolatam kayboldu.
Ha ha, hepsini ben yedim.
Ne? Hepsini sen mi yedin?
Ne? Benim hakkımı sen mi yedin?
Şaka şaka, ben dondurma seviyorum.
Tamam, kimin yediği belli oldu. Kapatın dosyayı.
Şaka yaptım ama ben kendi hakkımı yedim.
E o yemedi, bu yemedi. <gasps> Evde hırsız mı var?
Ben dedektifim, bu işi çözerim.
O zaman ben de senin yardımcımım.
O zaman ben de şef komiserim.
He, ben de emniyet müdürüyüm. Oğlum ne yapıyorsunuz öyle yerde?
Anne, çikolata izlerini arıyorum. Belki yere düşmüştü bir parçası.
Ben de koku oluyorum. Pisi pisi. Yok ya, bu da kedi gibi oldu.
Ya ne çikolataymış kardeşim ya. Uzaylılar mı aldı? Kim aldı ya? Alt tarafı bir çikolata ne olacak ya?
İnat yaptım baba. Ben bulacağım o çikolatayı kim yediğini.
Aramızdan bir kişi o çikolatayı gece alıp gizli gizli yedi.
Bu iş böyle olmayacak. Mahkeme kuracağız.
O zaman ilk jüri adayı benim.
Ben de sorgucuyum.
O zaman ilk şüpheli sensin baba.
Ben masumum ya. En son sabah kahvaltısında peynir yemiştim. Çikolatayı ihanet etmem ben.
Sen gece kalkıp mutfağa gidip de ne arıyordun he?
Su içiyordum vallahi, su.
Belki suyun içine çikolata koymuşumdur.
<laughs>
<laughs>
O zaman ikinci şüpheli annem.
Ben mi?
Çikolatalı kek yapacağım diye hepsini yemiş olabilirsin.
Ben çikolatayı sevmem. Hem ben diyetteyim.
Annem çikolatayı sevmez çünkü annem diyet yapar. Ve Diyet yani sular içer.
Neyse anne, şimdilik temize çıktın.
Ya biz ne saçma bir iş için uğraşıyoruz ya. Bir çikolata için yaptığımız hale bak. Git bakkaldan al da konu kapansın ya.
Yok yok, ben inat ettim. O çikolatayı kim yediğini bulacağım. Son kişi Betül.
Şüpheli kişi ben miyim? Ya ben masumum.
En çok masum görünen en suçlu kişidir bence.
Gece gizlice kalkıp biz uyurken acaba yedin mi Betül?
Ben gece süt içiyorum. Sütün içine çikolata düştüyse ben ne yapabilirim?
<laughs> Vallahi bu iyiydi. <laughs>
Aynen.
O zaman bu olayı çözemedik, aramaya devam edeceğiz.
Alt tarafı bir çikolata gidip alayım. Niye uğraştırıyorsun bizi ya? Burada mahkeme kurdun ya.
Evet.
Ne saçma iş ya.
Yok yok baba, ben onu bulacağım.
Sen çikolata derdinde değilsin. Sen Hafiye peşindesin. Dedektifin peşindesin.
Evet baba, böyle işler hoşuma gidiyor.
O zaman polis ol, dedektif ol.
Neyse baba, işimize bakalım. İlk işimiz mutfakta bakacağız.
Gel abi beraber bakalım, beraber bulalım.
Kesin sen yedin. Ama şüpheleri üstüne çekmemek için beraber gidelim diyorsun.
Ay üstüme iftira atıyorsun. Seni döverim bak he.
Neyse ben gidiyorum mutfağa bakmaya.
Ben de geliyorum abi.
Hadi kardeşim gidelim. Buldum buldum, delilleri buldum.
Aa biriymiş oraya koymuş.
Acaba kim yedi bu çikolatamı?
Bence kesin babam yedi kesin.
Ne oldu oğlum? Neye bağırıyorsun?
Anne, birisi çikolatayı yemiş, dolabın üstüne koymuş.
Harbi bak bu iş ciddiye aldı. Şimdi ben de merak ettim. Gerçekten 4 kişiyiz. Bu çikolatayı kim yedi?
Evet. Ben de merak ettim şimdi ya. İş çikolata değil aslında. Bunu kim yaptı? Bunu bulmakta iş.
Dördümüzden biri. Kimin yaptığını bulacağız.
Evet.
Vallahi ben yemedim. Bana bakmayın.
O zaman çikolata yendiğine göre paketi de bulduk. Kimin yediğini nasıl bulacağız şimdi? Kimse de söylemiyor ben yedim diye. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki ne yapmamız lazım acaba?
Vallahi ben yemedim. Ben sakız yiyeceğim.
Yani boş yere bir şey aramaya da gerek yok yani. Bu çikolatayı nerede olduğunu, kim yediğini nereden bulacağız?
Aynen, hiç kimse yemedim diyor. Nerede o zaman bu çikolata?
Of ya, dedektif oldum, bulamadım kim yediğini.
O zaman şöyle bir şey buldum. Kim yediyse kızmayacağım, söz. Üstüne de kim yediyse söyleyene, itiraf edene 500 TL'de para vereceğim.
500 TL'mi ben yedim, ben yedim.
He?
He?
Oğlum çikolata senin zaten. Niye o zaman bizi bu kadar uğraştırıyorsun?
Baba işin ucunda 500 TL var.
Ya yok ya, ben yedim ben.
Hayır baba ben yedim.
Vallahi eve gizli kamera koysaydık kimin yediğini bulurduk.
Evet.
Peki bu çikolata neredeydi?
Baba ben dolabın içine koymuştum.
En son mutfağa kim girdi o zaman?
Ben gece bir ara kalktım, su içmeye gittim. Bu kadar yani.
Ben de tuvalete gitmiştim.
Beni suçlamayın. Ben çikolata sevsem gider alırım zaten.
Başka şüpheli de kalmadı. Ne yapacağız?
Aa, bizim kedi yemiş olabilir Oscar.
Ya Betül saçmalama, kedi çikolata mı yer?
Of yeter ya. Kim yediyse yedi ya. Çıkın gidin mutfaktan, benim işim gücüm var hadi.
Neyse. Hadi biz çıkalım, annem işini gücünü halletsin.
Acaba ben yediğimde hatırlamıyor muyum?
Kim yedi bu çikolatayı? Acaba ben mi yedim? Kendimden şüphelenmeye başladım.
Herkes bana bakıyor. Acaba çikolatayı ben mi yemişimdir?
Lan bu kabı kim koydu buraya? Şuna bak ya, kim yediyse yemiş, kabını da buraya atmış ya. Oğlum oğlum kara kara ne düşünüyorsun?
Anne çikolatanın kimin yediğini bulamadım da hala hırs yaptım.
Ya sen hala çikolata derdinde misin ya?
Oğlum ben sana içeride yemek yapıyordum. Dolabın içine baktım, bir şey lazımdı. Buzdolabında çikolatanın poşeti vardı ama içinde çikolata yoktu.
Belki de sen yedin. Şüpheleri üzerine çekmemek için çikolatayı yiyip yiyip kabını doğruya attın. Sonra buldum süsü veriyorsun.
Yahu ne yemesi? Ben yemedim.
Anne ben çikolatayı buzdolabında değil dolabın üstünde buldum.
O zaman biri yedi, kabını buzdolabına koydu. Annem de çıkarttı, mermerin üstüne koydu.
E tamam da dolabın üstüne nasıl gitti?
Vallahi beni karıştırmayın. Ben oyun oynuyorum.
Bu iş böyle olmayacak. Biz bu çikolatanın kimin yediğini bulamadık.
Ne yapacağız?
Ben biliyorum.
Ne Betül söyle yapalım.
Bizi izleyenlere soracağız.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Sizce çikolatayı kim yedi?
Evet, haklısınız çocuklar. Arkadaşlar videoyu izlediniz. Sizce evdeki çikolatayı kim yedi? Yorumlara yazın. Bulanı merak ediyorum arkadaşlar. Dördümüzden biri yedi. Ama kim yedi?